Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Şurada garip var. Şurada da kızan itleri var. Bir sürü kızan iti dolu. Garip. Orada kendini paralıyorlar. İkisi sabah beri kitlenikti, hala kitlenik galiba. Kamera net çekmiyor herhalde ya. Sallayınca belki kafası yerine geliyor. Oradalar. 5-6 tane falan var. 1, 2 öyle, 3 öyle. 4 büyük bir de süs köpeği var yanlarında. Gidiyorlar. Bakın şöyle. Aha 5. de orada. Dişi o. O beşincisi dişi. Garip kendine paralıyor da. Belli olmaz kızan iti. Çöküp öldürüverirler. Uzaktan yakınlaştırmayınca daha mı iyi belli oluyor? Oradalar işte. Bir saattir dişiyle birbirine kilitlenikti erkek. Orada yatıyorlardı bir saattir. Garip.
Kış ayındayız, dolu köpek olur. Bizim buralarda. Neyse arkadaşlar, gayrı videoyu kapatayım.